Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi haftalar. Endekse ağırlığı olan kağıtlardan Türk Hava Yolları. Şimdi Türk Hava Yolları önemli arkadaşlar çünkü endekse ağırlığı olan hisse senetlerinden bir tanesi. Şimdi Türk Hava Yolları'nda daha önce çektiğimiz analizlerde, YouTube tarafı analizlerinde bu yayında hem Türk Hava Yolları hem de altın analizi yapacağım, bilginiz olsun arkadaşlar. Şurası birinci temas, şurası ikinci temas, şurası bir üçüncü temas olarak kaldı 3 aylıklarda. Bizim borsamız genelde çanaklarla yürüyor arkadaşlar, biliyorsunuz. 3 aylıklarda bakın şöyle bir çanak formasyonumuz vardı. Buradaki formasyonumuz 9 dolar 32 sentlerde tamamlandı. Burada şirketin all time high'ı 9 dolar 91 sentlerde. Şuradaki çanak tamamlandığından beri benim Türk Hava Yolları tarafında 2-3 adet yayınım oldu. Şimdi Türk Hava Yolları çok iyi bir şirket arkadaşlar. Fakat Türk Hava Yolları daha önceki yayınlarımda da bahsettim. Bakın şurada şu mumlar 3 aylıktır. 3 aylık düşüşlerde de çok iyi şirketlerden bir tanesiydi. Şirketin burada da uçakları vardı. Burada da uçuyordu. Burada da uçakları vardı. Burada da uçuyordu. Bakın şuradaki düşüşte de uçakları vardı. Şurada da uçuyordu. Şimdi Türk Hava Yolları tarafında bakın şu 3 aylıktaki mum bir kere bir imbalance mumudur. Buradaki imbalance orta uzun vadede dolacak dolmayacak bunu hep beraber göreceğiz. Türk Hava Yolları tarafında Türk Lirası tarafına döndüğümüz zaman şimdi bu tarz hisselerde daha önce de söyledim arkadaşlar. Hem yukarı giderken hem de düşüşlerde para kazanabiliyorsunuz. Çünkü bu hem VİOP tarafında hem de Varant tarafında işlem gören bir hisse senedi. Türk Hava Yolları tarafında bakın şurası bir düşen trendtir. Şurayı bir kırmızı olarak düzelteyim. Şu bölgelerde daha önce bahsetmiştim arkadaşlar. Bakın order bloklarımız oluyor. Fiyat buraya yaklaştıkça şuradaki kırmızı yani order bloklara yaklaştıkça piyasaya düşüş yönlü bakan traderlar Türk Hava Yolları tarafında düşüş yönlü işlemler alabilir. 3 aylıklarda da tamamlanmış bazı formasyonlarımız var. Temkinli olmak gerektiğini Türk Hava Yolları'nda defalarca söylemiştim. Türk Hava Yolları tarafı niye önemli? Arkadaşlar bakın Türk Hava Yolları endekse önemli etkisi olan kağıtlardan bir tanesi. Yani endeksteki ağırlığı çok fazla. 30 tarafında da 100 tarafında da endekse etkisi çok fazla. Yani bu taraf düşerken endeks tarafının çok fazla şey yapmasını bekleyemezsiniz arkadaşlar. Bugün yine endekse rağmen %4 işte bu pandemi haberleri, Eris varyantının Türkiye'de görülmesi. Ona rağmen gerçekten iyi şey yaptı. İyi bir performans sergiledi. En azından %3.96'lık bir düştü. En azından iyi bir performans sergiledi. Çünkü çok kötü bir haber akışı vardı. Özellikle Türk Hava Yolları için.
Bu pandemi varyantının Türkiye'de görülmesi, burada 3 aylıklarda işte bir mumun alınması vesaire vesaire anlamında. Şu bölgede bir gap boşluğumuz var arkadaşlar. Bakın şurası birinci temas, şurası ikinci temas. Eğer aşağılara doğru sarkarsa şurada bir üçüncü temas olur mu olmaz mı göreceğiz. Fakat şu anda bakın artık bir düşen şey içerisinde hareket ediyor Türk Hava Yolları 4 saatliklerde. Yani yukarıya doğru tepkiler gelse bile tepkiler sınırlı olabilir. Burada riskinizi ve paranızı çok iyi yönetin arkadaşlar. Dediğim gibi Türk Hava Yolları Türkiye'nin en iyi şirketlerinden bir tanesi. Hangi fiyattan alıyorum, neredeyim, hangi vagonda trene biniyorum. Çünkü az önce dolar bazında da gösterdim. Oradaki düşüşlerde de Türk Hava Yolları uçakları uçuyordu, yatırımları devam ediyordu arkadaşlar. Asıl olan trendtir. Trendin tersi de işlem açmamaya elinizden geldiğince dikkat edin. Altın tarafına döndüğümüz zaman altın tarafında bakın şu bölgede ilk altın videomu çekmiştim, hatırlayanlar vardır. 1893 dolarlardan maliyetlendiğim bir altınım var arkadaşlar. Ağustos'un sonlarıydı, ortalarını geçmiştik. Son çeyreğiydi, Ağustos'un son çeyreğiydi. Altın buradan 1950 dolarlara kadar bir tepki verdi. Şurada günlüklerde bir trend yapımız var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu trendin üzerinde kalıcı olamadı. Tekrar altın aşağıya doğru geldi. Şimdi 4 saatliklerde şöyle bir kamamız var. Altında bahsettiğimiz, daha önce konuştuğumuz şöyle bir kamamız var arkadaşlar. Doldura doldura geliyor. Bugün itibariyle buradaki kama, bakın arkadaşlar, buradaki kama yukarıya doğru kırıldı. Eğer olumsuz bir haber akışı gelmezse arkadaşlar şuradaki kamanın formasyon hedefi aşağı yukarı söylüyorum arkadaşlar 2094 dolarlar civarlarında. Yani 2094 dolarlar civarlarında şuradaki kamanın, şuradaki yapının bir formasyon hedefi var. 1931 dolar civarlarında şu anda kamanın içine girerse tekrar satışlar hızlanabilir. Burada 1893 dolar altında ben yatırım tavsiyesi değildir. Şurada açtığım pozisyonları kapatırım arkadaşlar. Şu anda kamayı yukarıya doğru kırdı. Altın tarafında bir hareket görme ihtimalimiz olabilir. DXY tarafına döndüğümüz zaman şimdi DXY tarafı arkadaşlar bakın günlüklerde şöyle bir trendimiz oluştu DXY tarafında. Şuradaki trendin üzerine attı DX'i. Bakın birinci temas, ikinci temas şu bölge direnç olarak çalıştı. Daha önce buranın üzerine attı. Tekrar bu bölgeler direnç olarak karşımıza çıktı. Şu anda bakın günlüklerde DXY tarafı tekrar ana trendin üzerine döndü. Fakat 4 saatliklerde bir uyumsuzluğumuz var. Yanılmıyorsam bu hafta veya bu ay içerisinde bir FED kararı var. Oradaki karara göre DXY tarafı da hareket edecek. Eğer DXY tarafında aşağıya doğru şuradaki trend aşağıya doğru kırılırsa burada altın tarafına bir hareket gelebilir arkadaşlar. Yani şurası belki DXY tarafında bir boğa tuzağı olarak kalacak veya arkadaşlar şuradaki trende tekrar bu pullback yapıp yukarıya doğru devam edecek. DXY tarafına önemli izlemekte fayda var eğer elinizde altın varsa. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.